Bizim yatırımcımız daha çok geleneksel olduğu için bir para eline geçtiğinde ev alalım, araba alalım şeklinde düşünür. Faizler yüksekken evini arabasını satıp faize yatıranlar çok oldu. Ve şu anda bir faize, mevduata para yatıracaksanız mevduat garanti bir yatırım aracı. Yani bugün yatırdığınız zaman paranızı otuz iki gün vadede ya da on iki ay sonra alacağınız değeri biliyorsunuz. Şimdi bir sepet yapacak olursak yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte net reel getiri sunduğu için mevduat faizi, yani yüzde otuz dokuz şu anda en düşük faiz, piyasadaki mevduat faizi, en yüksek yüzde kırk yedi. Ama bizim on iki ay sonraki beklenen enflasyonumuz yüzde yirmiler civarında. O zaman net bize yüzde yirmi civarında reel bir getiri sunuyor mevduat faizi. O yüzden çok fazla heyecanı sevmiyorum diyenler varsa bence sepetin önemli bir kısmını, hatta benim sepetime göre yüzde kırklık bir kısmını mevduat faizine koymalı. Diğer yatırım aracı olarak işte Fed'in faiz indirimine devam edecek. Biliyorsunuz Trump bunu, Fed'i çok ciddi bir şekilde sıkıştırıyor. Altın evet ani yükselişini yaptı. Bundan sonra ani yükselir mi yükselmez mi? Bu noktadan bakmayacağım. Bence ani yükselmez ama altının yükseleceği yine kesin. iki bin yirmi altı yılında tahminler, özellikle Goldman Sachs'ın ons'taki tahmini, uzattım kusura bakmayın, dört bin dokuz yüz dolar civarında.
Hayır lütfen.
O yüzden yüzde kırklık mevduat faizinin yanına ben en az yüzde otuz da altını koyarım.
Hı hı.
Geri kalan işte yüzde otuzluk kısmın bir kısmını gümüş, bir kısmını diğer yatırım araçları, işte platin olur, paladyum olur, belki ev, ev almak isteyen olur, belki araba almak isteyen olur ya da ticaret yapmak isteyen olur. Burada buna yönelmesi daha önemli olur. Ama önemli bir kısmı hala mevduat faizi cazibesini koruyor. Bunun önemli bir kısmını yine altın ve gümüş. yüzde on, yüzde yirmilik diğer kısmını da e, daha böyle spesifik olarak böyle daha fazla para kazanabileceğini düşünen, mesela ben Bitcoin yatırımı hiç yapmadım bugüne kadar, yapmayı düşünmüyorum. Ama Bitcoin yapmak e, şu an doksan bin dolar, birden aniden yüz yirmi altı bin dolara da yükselebilir. Çünkü Trump şu anda bir ilk olarak devlet başkanları içerisinde manipülasyon yapan tek devlet başkanı. Kendi eşinin adına bir coin oluşturdu, altcoin.
Doğru.
O yüzden Bitcoin destekleyen açıklamalar da vardı göreve gelmeden önce. İşte riski seviyorum diyenler de bir kısmını Bitcoin alabilir ama ani yükseliş ve ani düşüşlere Bitcoin'de hazır olmalarını tavsiye ederim.
Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte altında özellikle son dönemlerde ciddi bir yükseliş varken siz küçük yatırımcıya bu yayının, e, bu yayını ilgiyle izleyenlere neler söylersiniz?
Evet Simge Hanım, yani yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte altın son iki ayda çok ciddi bir şekilde arttı. Sadece Türkiye değil tüm dünyada arttı ve bütün tahminleri alt üst etti. Ve yıl sonu tahminleri üç bin dolar iken onsta şu anda dört bin üç yüz seksen doları gören altının dört bin dolara geri çekildiğini görüyoruz. Ki hal böyleyken vatandaş hem fiziki altın almak istiyor hem de e, bankada açtırmış olduğu altın hesaplarına bu altın alabiliyor. Ama bizim geleneksel yatırımcımız, işte anneannemizin, babaannemizin, dedemizin, büyüklerimizin bize söylediğine, ya oğlum kızım bir eline para geçtiğinde altın at, kenara at, lazım oldu kullanırsın Biz de bundan dolayı fiziki altını çok seviyoruz. Özellikle kadınlar fiziki altını gerçekten çok seviyor ve bunu tasarruf amacı olarak da kullanıyor. Şimdi burada özellikle kapalı çarşıda alınan altınlarda bazı sıkıntılar olabilir. Şimdi bakın, İstanbul Altın Rafinerisi'nden bahsettik. Bunlar altını alıyor ve eritiyor. Şimdi kesme altın olarak tabir edilen ve kuyumcularda belli bazı yerlerde satılan işte kesme suretiyle sahip olunan altınlar var. Bunların sahte olup olmadığını anlayamazlar. O yüzden burada damgalı olmayan, işte gram altın, işte bunun sertifikası olmayan altını kesinlikle almamalılar. Ama burada ön plan ne çıkıyor en çok? E, çeyrek, yarım adını verdiğimiz, tam altın adını verdiğimiz zinet altınları alırlarsa dolandırıcı kurbanı olmazlar. Tabii gerçek altını anlamanın birden fazla yöntemi olmakla birlikte en çok yaygın kullanılan altının sesi farklıdır Simge Hanım. Gerçekten bu masaya koyduğunuzda, yukarıdan bıraktığınızda gerçek altın sesi farklı çıkar. Tabii bu e, belirleyebilecek bir yöntem değil sadece. Yüzük taşı ibare, ifade adı edilen, adlandırılan bir e, yöntemle kuyumcular da bunun gerçek olup olmadığını ayırt eder. Ama yatırımcı özellikle gerçek olan altını almak noktasında gayret göstermeliler. Bir diğeri, şimdi altın yükseldiğinde biliyorsunuz hızlı bir şekilde yükseliş oldu ve sadece bizim ülkemizde değil, Hindistan'da insanlar kuyruklara girdi. Hem altın almak için hem gümüş almak için.
Evet.
Şimdi burada vatandaş bu altın sonsuza kadar yükselecek diye, bu artış devam edecek diye maalesef çok yüksekten altınları aldılar. Şöyle ifade edelim. Gram altın altı bin üç yüz liraya kadar yükselmişti. Şu anda gram altın beş bin üç yüz lirada. Yani yüksekteyken alan yatırımcı maalesef
Muhammed Bey'in bağlantısında sanıyorum yine bir sorun oldu.
burada etmemesi adına
Yüksekteyken, yüksekteyken buyurunuz Muhammed Bey, yüksekten alan yediğiniz yerden baştan alalım mı?
yayın gidip geliyor, kusura bakmayın.
Kaçırmış olabilir izleyicilerimiz.
Tabii yani altı bin üç yüz lira yüksek seviyeden alanlar da oldu. Burada kesinlikle panik yapmamalar Simge Hanım. Bu altın tekrar aynı yeri görecektir. Ha bir ay sonra görecek, ha altı ay ya da bir sene sonra görecek. Ama burada yatırımcı mesela bir borcu var. Bir hafta sonra bu borcu ödeyecek. Ya şimdi ben altın yükselirken bunu ben altına yatırayım hem de bundan para kazanayım şeklinde yaparsa işte yüksekten altın almış oldu ve panik havasıyla beraber bunu sattığında zarar ediyor. Yine aynı şekilde borçlanarak altın alanlar var. Kredi bir işlem yapanlar var.
Hı hı.
Kredi kartından nakit avans çekip altın alanlar var. Yatırımcı buna dikkat etmeli. Yani şimdi altın ve gümüşün seviyeleri var. Şu anda beş bin beş yüzün altına zaten indi altın. Yani geri sene sonu tahminimiz burada beş bin beş yüz elli ila beş bin yedi yüz elli T L arasında. Yatırımcının yüz T L'si varsa Simge Hanım, yüz T L'sini birden bu altına, gümüşe ya da diğer yatırım enstrümanlarına yönlendirmemeliler.
yüz lira varsa parça parça yapıp işte on lira bugün, on lira gelecek hafta ya da işte Fed'in kararı var Aralık ayında. Fed mesela faiz indirme sinyallerini yoğunlaştırdığı zaman yüz liralık tutarda elli lira alabilirler. Çünkü Fed Guvernörü Waller açıklamada bulundu.
Hı hı.
Yani enflasyon yükselmesindense istihdam piyasasındaki olumsuzluk daha da etkiliyor. O yüzden faizi indirelim dedi. Ama bir yandan Fed Başkan Yardımcısı e, faizi indirmede aceleci davranmayalım dedi. İşte bu sinyalleri, bu açıklamaları takip ettikçe eğer Fed faiz indirecekse altın artışı daha da artacaktır. O yüzden yatırımcı burada bütün enstrümanlar o enstrümanlarda olduğu gibi sakin olmalı. Bu borsa içinde geçerli, faizler içinde geçerli, yine aynı şekilde altın, gümüş ve diğer yatırım araçları için geçerli. O yüzden küçük yatırımcı özellikle işte biz daha çok al sat mı yapalım, al yat mı yapalım diyenler var. İşte al sat yapanlar burada yükseldiğinde hemen satıp düştüğünde tekrar alanlar en kazançlar Simge Hanım. Ama al yat yapacaklar, yani alıp yatacaklar üzerine ya da tasarruf yapacaklar. Uzun vadeli bu altını biriktirecek olanlar hangi seviyede olursa olsun altın kazandıracaktır. Şöyle düşünsünler, bir tren gidiyor. Trenin on tane vagonu var. Bu trenin on vagonundan ilkine binen de sonuncusuna binen de aynı yere gidecek. O yüzden burada aceleci davranıp ellerindeki avuçlarındaki birikimleri buraya yatırıp maalesef buradan zararlı çıkmasınlar.
yüz bin liralık yatırımın iki bin yirmi beş başından bu yana hangi enstrümanda ne kadar kazandırdığını gösteren bir grafik paylaşmıştım ben geçen hafta Sözcü'de canlı yayında. En çok kazandıran gümüş olmuş. Herhalde iki bin yirmi beşin yıldızı gümüş oldu ve artık küçük yatırımcının da Türkiye'de, e, yeni favorisi altına karşı kuvvetli bir, e, enstrüman oldu, alternatif oldu. Gümüşle ilgili beklentileriniz ne yönde Muhammet Bey?
Simge Hanım, şimdi altın zaten düzenli olarak yükselen bir enstrüman. Özellikle bakın sadece Hindistan bölgesinde bile düğün zamanında hızlı bir şekilde yükselişe konu olur mutlaka altında. Şimdi gümüş on bir yıl bekletti yatırımcısını. on bir boyunca, on bir yıl boyunca bekledikten sonra artan bir gümüşü gördük. Ve altına göre gümüş daha fazla düştü. Ancak baktığımızda şimdi burada işte internet e, kesiliyor biliyorsunuz. Bütün sistemler çöküyor ve erişim sağlanamıyor. Hatırlayalım, bu sene başında bir mavi ekran krizi oldu. Bu mavi ekran krizinde uçaklar uçmadı, banka hesaplarına erişemedik ve birden hesaplarımız sıfırlanma tehlikesiyle karşı karşıya geldi. O yüzden yatırımcı banka hesaplarındansa fiziki olanı tutmak istiyor. Şimdi fiziki altın almak pahalılaştığı için fiziki gümüşe yönel-, yönelti-, yönlendirildi. Şimdi fiziki gümüşte de ziynet takı eşyası olarak maalesef bizde işte altın mı gümüş mü, gümüş hep ikinci planda kalıyor. Yani bir düğüne gittiğimizde belki altın yerine gümüş taktığımızda işte halk arasında tabirle kınanabilir o gümüşü takan. Ama burada yatırım aracı olarak gümüş iki bin yirmi beşteki, iki bin yirmi beşteki çıkışın aynısını iki bin yirmi altıda yapabilir. Bunun örneği şurada. Rusya Merkez Bankası ilk defa altının yanında gümüşü de Merkez Bankası'na rezerv olarak koymaya başladı.